Cüneyd Bey, hem Ahmet Özer'le ilgili sizin ilk yorumunuz nedir tahliye kararı ile ilgili, ardından da iddianameyi okuyabildiniz mi? Siz de malumunuz üç bin dokuz yüz sayfadan bahsediyoruz. Sizin değerlendirmeleriniz nasıldır? Buyurun.
Tabii bu Aziz İhsan Aktaş dosyasıyla ilgili tahliyelerin olma ihtimali gittikçe artıyor. Zaten bir yatar süresiyle ilgili bir durum var. Bir de artık deliller toplandı. Bundan sonra e, asıl olan tutuksuz yargılamadır. E, bununla ilgili de bir e, tahliye kararı verildiğini düşünüyorum. E, bu tabii tahliye kararı sonuç nihayet anlamında bize bir e, veri e, sunmaz. E, yargılama devam ediyor. Tutuksuz bir şekilde yargılama devam edecek. E, bu sürecin sonunda artık e, mahkeme bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapacak. Şimdi iddianame, e, İmamoğlu iddianamesiyle ilgili bir husus söyleyeyim. Biraz daha e, meslekle ilgili olduğum için, avukatlıkta yaptığım için biraz daha hızlı okuma fırsatım oldu. E, bir kere e, iddianame ne? Onu bir tanımlamak gerekiyor. İddianame savcının dava açtığı dilekçe. Yani savcı tüm delilleri topluyor. Peki topladığı deliller arasında ne var? Birincisi müşteki ifadeleri var. Bu önemli. Tanık ifadeleri var. İtiraf mahiyetindeki şüpheli itirafları var. Banka hesap hareketleri var. MASAK raporu var. Vergi inceleme raporu var. Kolluk araştırma tutanakları var. Bakın bu önemli. Bu gözden kaçmamalı. Kolluk araştırma tutanağı şu. Otele gidiyor veya herhangi bir yere gidiyor, bir şirkete gidiyor kolluk. Şunu soruyor. Diyor ki buraya, burası kime ait diyor. Burası Cüneyt'e ait diyorlar. Ee, peki resmen kime ait orası? Aslında Ali Bey'e ait. Alişer Bey'e ait.
Hı hı.
Peki Cüneyd buraya gelip gidiyor mu? Evet, her gün gelir gider, yeri de burasıdır filan şeklinde bir tutanakla bunu kolluk tespit edebiliyor. Bu kolluk tutanakları önemli. Bunu daha çok konuşacağız. Onu görüyorum ben. Bir de bilirkişi raporuyla H T S ve B A S verilerinin çakıştırılması var. Burada en fazla konuşulan konu şuydu. İtiraf mahiyetindeki şüpheli ifadelerinden hangileri delil olarak kabul edildi? İddianamenin neredeyse tamamındaki beyanlarda bu itiraf mahiyetindeki şüpheli ifadelerinin e, tamamı bir başka yan delille desteklenmiş. Ha, bu delilin mahiyeti tartışılır. Bunu e, dosyanın avukatları farklı bir şekilde değerlendirebilir. Ama delillendirme dediğimiz, o örgü dediğimiz, iddianamedeki örgü dediğimiz fail, olay, delil ve yorum bağlamının iddianamede var olduğunu görüyoruz. Burada saik bağlamında bir husus var. Bu şüpheliler bu suçu niye işlemişler sorusunda savcılık aslında iddianamenin girişinde izah etmiş. İlk önce İstanbul İl Teşkilatı, sonra Genel Merkez, daha sonra da Cumhurbaşkanlığı için bir finansman oluşturulması ve bu finansmanın burada kullanılmasına ilişkin bir sistem dediğimiz bir yapıdan bahsediyor. Bunu da birkaç kere e, ifadelerde, yani hem müşteki ifadelerinde hem de itiraf mahiyetindeki şüpheli itiraf, şüpheli beyanlarında bu sisteme para aktarıldığı, para aktarılması yönünde talimat geldiğine ilişkin sözlü veriler var. Ve şöyle bir örnek vereyim Kübra Hanım, bu anlaşılsın, bu önemli bir şey. Kolluk araştırma tutanağı mesela diyor ki şeyde, iddianamede, Ertan Yıldız'ın şoförü olduğu tespit edilen falan kişi falan cep numarasından X şahsını aramıştır.
Bu aramanın kaydı on üç adettir. on üç adet kayıt günün sonunda daha önceden e, itiraf mahiyetindeki şüpheli ifadesiyle de çakışıp çakışmaktadır. Bu baz istasyon verilerinde bu kişinin o tarihte, o saatte orada bulunduğu anlaşılmaktadır diyor. Bu ne demek? Şu demek. Yani şüphelinin e, itiraf ettiği hususta mesela para getirdi diyor. Gerçekten o saatte, o tarihte o para gelmiş mi? Veya o saatte, o tarihte parayı getirdiği iddia edilen kişi o mekanda bulunmuş mu? Bunların tek tek e, haritalandırıldığı ve örgüsünün alındığı görülüyor.
Yani bir avukat gözüyle şunu mu demeye çalışıyorsunuz?
Bir de
Aslında yan delillerle kuvvetlendirilmiş, iyi hazırlanmış bir iddianameden bahsediyoruz gibi bir yorumunuz mu var?
bir de ben iddianamenin e, üzerinde titizlikle çalışıldığını anladım. Bunu baştan söyleyeyim. Tabii iddia bu. Bu iddialar e, bir biçimde araştırılacak ve günün sonunda nereye ulaşacağını hep birlikte mahkeme takdiri.
Tabii. Bu arada şu an yani peki şimdi ne olacak sorusunun cevabını da isterseniz tek e, seyircilerimiz için de verelim.
Bir, bir hususu da bir hususu da bir hususu da e, arz edeyim.
Bu, buyurun.
bin yedi yüz otuz sekiz sayfa iddianame görünüyor ama iddianame ekleriyle beraber daha büyük bir külliyata tekabül eder. E, bu sadece bizi e, yanıltmasın. Çünkü buna ek olarak bir de müfettiş raporlarını, buna benzer raporların da dosyaya eklendiğini göreceğiz. Bundan sonrası ne olacak? on beş günlük de, e, iddianamenin değerlendirilme süresi var. on beş gün içerisinde ya bunu mahkeme kabul eder ya da reddeder. Reddetmesi için bazı usulü eksiklikleri tespit etmesi lazım. Bu kadar kapsamlı.
Kabul ederse de bir duruşma günü tayin edecek herhalde, öyle değil mi?
Tabii kabul eder.
Ne kadar sürer peki yargılama süresi? Bu konuda bir tahmininiz var mı?
Bu dosyanın yargılaması biraz özellik arz edecektir. Hem yargılanan sayısının fazla olması hem de her bir kişiye yüklenen suç sayısının fazla olması sebebiyle e, bu dosyanın da e, tıpkı bazı özellik arz eden dosyalar gibi e, tek bir dosyası olan mahkeme gibi veya birkaç dosyaya bakan mahkemenin inceleyebileceği bir e, biçimde yürümesi gerekiyor. Zaten dosyanın da e, görüleceği yerin Silivri olacağına ilişkin e, savcılık makamının bir açıklaması da var. Bir de e, biraz önce Alişer Bey örgüt ve idari bürokrasiden bahsetti. Ceza hukuku bununla ilgilenmez. Aradaki amir memur ilişkisinde biliyorsunuz bir eylem suçsa memurun bunu reddetmesi gerekir. Eğer reddetmiyorsa bu da kendisini sorumlu tutar. Burada memur olduğu için aradaki hiyerarşik bağın doğal olması sebebiyle örgüt oluşmaz şeklinde bir sonuca varamayız. Bunun en yakın örneği de Emniyet Teşkilatı içerisindeki FETÖ yapılanmasıydı. Orada da bir amir memur ilişkisi vardı. Ama bir, bu, hakkında iddiası olan bu iddia taşıyan kişilerle ilgili de biz yargılama yapıldığını gördük. Bir de C H P ile ilgili bir kapatma meselesi gündeme geliyor.
Evet.
Bunun da ben sadece bir ihbar olarak değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. E, kapatmaya dönük olabilecek biçimde düzeye ulaşıp ulaşmadığında sadece Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı değerlendirmeyecek. Bunu bir de Anayasa Mahkemesi boyutu olur. Şayet böyle bir konu gündeme gelirse.
Hı hı. Cüneyd Bey, son bir dakikamız kaldı. Son değerlendirmenizi alabilir miyim?
Ben şöyle söyleyeyim, bu iddianame bu işin başlangıcı. Ee, benim iddianameden anladığım bir husus da şu, ek iddianameler de hazırlanıyor.
Hı hı.
Biz sadece bir girizgah gördük. Bunun bir e, iki, birkaç tane ca, ca, casuslukla ilgili de bir bağlantının e, kurulacağı iddianameden anladığım sonuç.
İştirak şirketleriyle ilgili de soruşturmaların devam ettiği söyleniyor. Hı hı. Pekala efendim, çok teşekkür ederiz kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Alişer Delek ve Cüneyd Altıparmak konuğumuzdu.